Mesela güneşe der, döner bir siraçtır, bir lambadır. Zira güneşten güneş için, mahiyeti için bahsetmiyor. Belki bir nevi intizamın zembereği ve nizamın merkezi olduğundan, intizam ve nizam ise saniin ayne-i marifeti olduğundan bahsediyor. Evet der, ve şemsü tecri, güneş döner. Bu döner tabiriyle kış, yaz, gece gündüzün deveranındaki muntazam tasarrufat kudreti ihtar ile azameti sanii ifham eder. İşte bu dönmek hakikati ne olursa olsun maksut olan ve hem mensuç hem meşhut olan intizama tesir etmez. Hem der وَجَعَلَ الشَّمْسَ sirace. Şu sirac tabiriyle alemi bir kasr suretinde, içinde olan eşya ise insana ve zihayata ihzar edilmiş müzeyyanat ve mat'umat ve levazmat olduğunu ve güneş dahi musahhar bir mumdar olduğunu ihtar ile rahmet ve ihsan-ı Halık'ı ifham eder. <clears throat> Şimdi bak şu sersem ve geveze felsefe ne der? Bak diyor ki güneş bir kitle-i azime-i mayi'ai nariyedir. Ondan fırlamış olan seyyaratı etrafında döndürüp cesameti bu kadar, mahiyeti böyledir, şöyledir. Mühiş bir dehşetten, müthiş bir hayretten başka ruha bir kemali ilmi vermiyor. Bahsi Kur'an gibi etmiyor. Buna kıyasen batinen kof, zahiren mutantan felsefi meselelerin ne kıymetli olduğunu anlarsın. Onun şaşai surisine aldanıp Kur'an'ın gayet muciznuma beyanına karşı hürmetsizlik etme.